My honor to address you for the first time as your 47th President of the United States.
ABD Başkanı Donald Trump, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gündem olan açıklamalarına devam ediyor. Trump bir kez daha savaşın sonlanması gerektiğini söyledi. Başkan Putin'le konuştum ve bence bu işin bitmesi gerekiyor dedi.
Between Russia and Ukraine, people are being killed, mostly young men, mostly Russian and Ukrainian men.
İnsanlar daha önce hiç görmediğiniz seviyelerde öldürülüyor. Her hafta binlerce insan ölüyor.
At levels you've never seen before, thousands of spoken to President.
Başkan Putin'le konuştum ve savaşın sona ereceğini düşünüyorum. Bunun bitmesi gerekiyor. Bunu izlemek çok korkunç.
And I think that thing is going to end, but it's
Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya 350 milyar dolar harcadığını belirtti. Eski ABD Başkanı Joe Biden'a yüklendi. Verilen paraya karşılık nadir element ve petrol istediğini söyledi.
$100 billion.
Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya 350 milyar dolar verdi.
Billion
Çünkü aptal, beceriksiz bir başkanımız ve yönetimimiz vardı. Avrupa ise 100 milyar doları borç şeklinde verdi. Paralarını geri alıyorlar. Biz karşılıksız vermişiz. Bu yüzden verdiğimiz tüm paraya karşılık bize bir şeyler vermelerini istiyorum. Kıymetli mineralleri ve petrolü istiyoruz.
gave it in the form of nothing.
Bulabildiğimiz her şeyi istiyoruz.
So I want them to give us something for all of the money that we put up.
ABD Başkanı Donald Trump sosyal medyadan yaptığı açıklamadaysa Hükümet Verimliliği Departmanı'nın başına getirdiği Elon Musk'ı daha agresif olmaya çağırdı.
Ebola prevention and for HIV prevention.
Trump, "Elon müthiş bir iş çıkarıyor ama daha saldırgan olmasını istiyorum. Unutmayın, kurtarılması gereken bir ülkemiz var. Ama onu sonunda her zamankinden daha büyük hale getirmemiz gerekiyor" dedi. Mesajında "Amerika'yı yeniden büyük yapalım" sloganını yineledi.